Merhaba arkadaşlar, Muhammed Resmi bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz en son e, dört olana girmiştik. Şurası tam oluyor. dört olana girmiştik ve şimdi beş olana giriyoruz. Arkadaşlar o iki ola, e, dördüncü olan iki katlıydı ve teras. Burada iki, dört bir de teras, yani dört katlı. Burası da böyle dükkan. Arkadaşlar pek fazla uzatmak istemiyorum. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Devam edelim videoyu. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Burası gördüğünüz gibi. Gel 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 çabuk. Araba geliyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burası böyle bir dükkan. Neyin dükkan olduğu belli değil ama bakalım arkada bir şeyler var mı yok mu anlamadık da neyse devam edelim. Evet arkadaşlar burası böyle yıkılmış. Duvar yıkılmış. Burası da böyle, burası neymiş? Evet arkadaşlar burası böyle, dur. Ben bir içeri gireyim bakayım ne var. Oh. Şu kamerayı ver be. Arkadaşlar orası gözükmüyor. Burası böyle, ben buraya bir aa, ayak atayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da böyle bir yer, ne oldu olmadığını göstereyim size. Burası da böyle yıkılmış. Tut kameracı. O. Evet arkadaşlar burası yıkılmış. Ee, yukarı çıkmak için bu taraftan ama baksanız buradan bayağı şeyler var, taş falan var. Böyle biz arkada taraftan dolaşacağız, geçeceğiz. Bir de devam edelim. Gördüğünüz gibi dükkan burada kaldı. Bak dükkan orada orada. Sonra orada bir tane yıkılmış falan yer vardı. Burası da böyle açılmış ama anlamadım ben. Böyle sanki eşek girmiş gibi bir yer. Evet arkadaşlar burada giriyoruz böyle giriş. Arkadaşlar bu kapılar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada böyle bir kapı. İçinde ne var ne yok bakalım, bekleyin. Arkadaşlar burası böyle. Ne defteri acaba? Matematik defteri. Ay matematik dersi aklıma gelince böyle şey geliyor. Burası da öyle. Ne kağıdı bu arkadaşlar? Bir bakalım ne kağıdıymış. Süt. Domates güvenme bilmem ne yazıyor ama boş ver arkadaşlar. Burası böyle. Ay saçıma bir şey geldi ya. Evet. Burası da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar gene burada yatak matak bilmem ne şey var. Hayırlısı. Buraya geliyoruz. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz, gel gel göster. İçeride bilmem ne neler var falan ama tuvalet galiba burası. Neyse kapatak şimdi bu kapıyı. Ananın avradı. Ananın avradı.
Geliyor. Wow! Kim kim
Kapı cam kırıldı. Ama bir şey olmaz. Tamam. Evet, burası böyle. Gördüğünüz gibi. Buraya geldik. Evet, buraya geldik. Arkadaşlar burası böyle e, çeşme, bilmiyorum bir, bir yer işte, çeşme nedir? Burada banyo, tuvalet, banyo. Çok saçma ama neyse. Evet böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada ne? Burası da bir oda. Böyle gördüğünüz gibi bir oda arkadaşlar. Kapı varmış burada. Salon gördüğünüz gibi. Burada da neymiş? Mutfak. Evet arkadaşlar, burası mutfak. Evet, burası böyle mutfak arkadaşlar. Bu niye böyle kalmış ben anlamadım. Evet, kırdım. Böyle arkadaşlar. Buraya geçelim. Burası en büyük oda. Balkon da var. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar bir yer. Böyle burası. Ananı. Evet. Burası da böyle balkon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar balkon. Şimdi yan tarafta da bir tane oda vardı galiba. Bir bakalım yan tarafta da ne varmış. Yan tarafta da bir tane oda var. Gördüğünüz gibi böyle bir oda. Evet, gelin. Şimdi ikinci kat. Pardon, burası giriş. Şimdi birinci kata çıkıyoruz. Ve çıkıyoruz. Çıkalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkıyoruz. Böyle buraya geldik. Çıkıyoruz, devam. Evet arkadaşlar, az önce bu taraftan başlamıştık. Şimdi bu taraftan bakalım. Birinci katta o tarafa göstermiştik. Şimdi bu tarafa gösterelim. Gene arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir balkon. Böyle bir balkon var arkadaşlar. Burası neymiş? Böyle arkadaşlar işte balkon dediğim gibi. Şöyle buraya bir gelin, gelin gelin. Burası da mutfak ama arkadaşlar alttaki mutfak yıkılmıştı, bu yıkılmamış. Of, ne biçim kapat. O tuz varmış. Arkadaşlar tuz buldum. Erik de varmış burada, erik yemişler. Kim yedi lan eriği? Erik kim yedi? Döküldü. Arkadaşlar ben bunları böyle döktüm. Böcek girmesin diye. Böcek girmesin diye. Zeki kovdu. Zeki kovdu. Evet arkadaşlar buraya geçecek diye. Burası da böyle bir oda.
Dövmek istedim. Evet arkadaşlar, böyle tam TikTok şeyi. Çok güzel bir yer. Böyle TikTok. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi gel bakalım burada. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi mutfak, o, o da balkonla beraber bu oda. Burada bir tane oda var. Burada da böyle giriş yeri. Burası da neymiş? Burası da böyle bir oda arkadaşlar. Arka tarafa gösterecek bir şekilde. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi burası da böyle bir banyo. Gel, burada bir banyo var arkadaşlar. Şöyle geleyim ben. Gözüküyor mu değil mi? Yavaş aga. Gözüküyor değil mi? Evet arkadaşlar, böyle bir yer. Şimdi bu odayı da gerek bakalım ne varmış. Kırılmadı. Aa, kırılmadı Allah'tan. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir yer. Burası da böyle. Aa arkadaşlar bu ne? Kağıt. Aga bir kağıt var burada. Neymiş bu? Ne? Ne? İstiklal, Türk bayrağı. Evet, İstiklal Marşı. Aga burası İstiklal Marşı şeyi var. Açar bakalım. Gençlik kitabı. Siz şu an... Aga baksana burada ne yazıyor? Siz şu an bunu, bu yazıyı okurken biz çoktan ölmüş olacağız. Ananı. Aga ne o? Aga ne o acaba? En iyisi gene aynı yerine atak. Ve güzel bak nasıl böyle durdurdum var ya. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Demek ki burada baya baya eski galiba. Ben böyle anlıyorum bunu yazdıklarına göre. Bir de İstiklal Marşı'nın içine yazar mısın kardeşim? Yazma şimdi. Neyse devam edelim. Arkadaşlar ben yukarı çıkmaya şu an böyle korktum galiba. Çünkü o öyle bir şey yazmış. Yukarıda Allah bilir ne görürüz. Çıksak mı çıkmasak mı ya? Aynen boş ver, çıkmayak değil mi? Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olacak. Biz birinci kata çıktık ve ikinci kata çıktık ve üç ve dört kaldı. Yukarıda ben şu an böyle çıkmaya korktum. Tek başıma falan bir tane arkadaşım var, bir de pek fazla böyle güçlü biri değil. Yani şu an sesini çıkartmak istemiyor, tanıtmak istemiyor kendine. Sus lan! Evet arkadaşlar, yukarı çıkacağız ve bakacağız yukarıda ne var ne yok ama şimdi bugün değil. Bu videoyu da e, yüz like gelirse yukarı çıkacağız ve bakacağız yukarıda ne var. Bu orada kaldı ve bırakacağız orada. Bir daha geldiğimizde inşallah orada kalır ya da kimse almış olmaz. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. TikTok'tan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bay bay.